Merhaba canlar. Bugün karşınıza bir yazardan bahsetmek için geldim. Bakalım kimden bahsettiğimi bulan olacak mı? Hadi başlıyoruz. Kendisi İstanbul'da doğmuş, İstanbul'da ölmüştür. Bir süre memurluk yapmıştır ama memurluktan istifa edip tamamıyla kendini yazmaya adamıştır. Ve o kadar çok roman yazmıştır ki Ahmet <laughs> Mithat Efendi'nin kendisi manevi oğlu sayılır da diyebiliriz. Sokağa edebiyata taşıyan yazar olarak bilinmektedir. Yazdığı eserlerin içerisine bilgiler serpiştirdiği için teknik açıdan kusurlu eserler verdiğini söylememiz mümkündür. Eserlerine baktığımızda diyalog tekniği o kadar fazladır ki sanki bir tiyatroyu andırır romanları. Onun dışında kendisi hem realist hem de naturalisttir. Hemen hemen İstanbul'un her köşesini anlatmıştır. Anadolu'ya gitmemiştir. Kendisi Servet-i Fünun döneminde yazmıştır ama Servet-i Fünun dönemine dahil değildir. Bağımsızıdır. Kimden bahsediyorum? Cevaplar yorumlara. Hoşçakalın.